Herkese merhaba arkadaşlar. Bunu hem YouTube'a hem de Instagram'ıma atacağım. YouTube'da Instagram'ımı koyacağım bu arada. Şöyle daha <laughs> videoyu çekmedim, YouTube'a giriyorum yüklemeye. Bir dakika. Ya benim petler sağlam. Baştan söyleyeyim. Yani sağlam trade kabul ediyorum kardeşim. Bir esok falan alınır. Listeyi de paylaşacağım YouTube'a. YouTube'da bir 50 abone yapak da trade canlı yayını yapacağım beyler ya. Bu arada millet canlı yayını durdurup tuvalete gidiyorum mesela diyor. Çıkıyor canlıdan. Sonra geliyor bak. Bir kere ben bunu TikTok'ta yaşadım. Adam canlı yayın yapıyor, tamam mı? Gireyim takas yapayım. 3 tane Los Kombi alayım. 48 milyonluk Los Kombi'ye dedim. Sonra adam geldi. Benim 48 milyonluk Los'u benden gizli gitmiş. Ben tam Los'u alıyordum. Los kombinasyonu çalınıyor dedi. Ve bir anda engellendiniz dedi. Ama millet böyle bile yapmıyor beyler. Direkt oyuna girmeden çattur çuttur yiyorlar, yemin ediyorum. Şöyle girdi tam. Şöyle. Şimdi buraya Instagram'ımı koyacağım. Instagram'a paylaşacağımda YouTube hesabımı koyacağım. Şunu bir 50 yapalım beyler. Yani dediğim gibi 50 yapmazsak canlı yayın açamayacağım. O yüzden bir canlı yayına bir 50'yi alalım. Tamam mı? YouTube'da bir trade canlı yayını açalım. TikTok yok artık. Şu pakamat mamatı ne için aldın sen, deli misin dersen ben deliyim. Tamam kardeşim, ben deliyim. Şundan şöyle toplayalım. İki tane losumuz var. Bunu zaten Instagram'dakiler biliyordur da YouTube bilmiyor. Los Kombi 1, Los Kombi 2. Şöyle bir çıkalım yukarı kata. 67 petimiz var. Los New My Hospasitos var. Lassis'imiz var. Ve Tralalere donumuz var. Petler bu kadar beyler. Yan hesapta çok kaliteli pet yok. O yüzden yan hesabı getirmeyeceğim. Yan hesapta en fazla 6 M'lik bir pet var. Bu hesap bayağı iyi. Bu ana. Bu artık tabletten video, 5 ay sonra falan tabletten video yerine bilgisayardan video çekeceğim beyler. O yüzden bu tablete farklı bir hesap kuracağım. O benim ana ikinci hesabım olacak. Yani.
Diğer hesapları trade hesabı yaparım. Çünkü dediğim gibi bayağı scammer var hacı. Ben bunları scammer olmayan birinden alıyorum. İlkim gidiyorum adamdan. Adama ilk Robux'u atıyorum. Adam benim serverıma gelmiyor dediğim gibi. Ama sadece o adamda bunu yapıyorum. Çünkü adamdan 3-4 hatta 5-6 tane falan parayla bir şey aldım. Ve hala bende hayırlısıyla var. Ama millet benden bunu almak istemiyor. Yani kardeşim anlamıyorum. Şu 500 TL çok mu? Çok diyorsan gel yukarıyı göstereyim kardeşim. <laughs> Pakramat mamat 5'ti. Şaka lan. Gelin oğlum. Bak Lassis var. Buna 450'den alımı var. Satımında azıcık kar ediyorum, adam bana dolandırıcısın diyor. 650'den satılıyor kardeşim. Yani bir 200 liranın da gözüne bakıyorlar. Ben hayatımda böyle cimrilik görmedim. Yani lütfen yorumlarımın altına işte kazıkçın, kazıkçısın ve teksin yazmayın. Kardeşim tekim, evet. Tekim, bir sıkıntı mı var? Yakında ortak da alırım. Bir bilgisayar alayım da. 5 ay ortak geliyor beyler. Net ve şey, ben bunların şeyini yapamam. Hesabı birine paylaşacağım bir arkadaşlarımdan. Onunla yürüteceğiz hesabı. Yoksa ben hayatta yani. Çünkü millet bana sapış supuş bulaşıyor ya, artık bıktım oğlum. Geliyorlar. Mesela şöyle bak. Şuradan birkaç makineye bakayım o sırada. Neydi onun adı? Mesela ben trade yapacağım. Birinin yorumuna yazıyorum. Adam cevap vermeden millet cevap veriyor lan. Sen nesin, teksin, bilmem ne bilmem ne. Tekim kardeşim, sıkıntı mı oldu? Tekler kazıkçı mı oluyor? Asıl fazlalar kazıkçı oluyor da o kadarına girmeyelim. 3-4 kişi basende bekliyor. Ananı avratını ağlatıyor kardeşim. Anladın mı? Şimdi benim tek olmamın nedenini. Çünkü millet bana sonra böyle diyecek. Neden serverda 3 kişi duruyorsunuz? Evet, sonra neydi, ben bir kere yaşamıştım, demiştim işte adama neden serverda 3 kişisiniz diye. Onlar da şey demiştim. İşte onlar AFK, tuvalete gittiler bilmem ne bilmem ne. Server'a bak, daha girmedim, bak daha şuradayım. Daha buradayım. Böyle oyun daha yükleniyor. Şuraya bak. Bak dur. Kendi basem de göstereyim. Bir de bu baseyle girseydim anamı avradımı ağlatırlardı bak. Mesela şöyle girmeden önce Los Combinaciones. Engelle.
Yani yaptıkları tek şey bu yani. Millet hiçbir şey bilmiyor ya. Yani gerçek trade'in nasıl yapıldığını bile bilmiyorlar. Hatta bir tane scammer'ın yorumlarına bir şey yazmış. İlkçilik ne anlama geliyor? Adam da şey yazmış. İlk vermen gerekiyor dedi. Yazmış adama. O sonra girmiş server'a. Adam daha peti vermeden almış peti. Hem de adam daha bilmediği için 4 kişi varmış lan serverda. Adam zaten 4 pet mi 6 pet mi ne verecekmiş. Bir tane 67'ye işte bir Job Job sahur. Ama şöyle efektli 4.8 milyonluk. Bir tane de 3 milyonluk dul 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 verecekmiş. <laughs> Adamı girer girmez scamlemişler lan. Lan ne istiyorsunuz bu scamlemekten? Scam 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 scam. Benim serverıma gelin de ben de sizi bir... Bak bu biraz ağır olurdu bizim kanala göre. Bizim kanalın kitlesi pek şey değil. Öyle büyük değil. Bayağı ağır olurdu, o yüzden söylemedim. Bak. Bildikleri tek şey bu. Ya ben de gözükmüyor. Avatar gözüküyor ama başka biri girdiğinde engelleme seçeneği var. Engelleyince de senin serverın olduğu için adam direkt gidiyor. Anladınız? Yani bebe.